yüz gram yeşil çekirge etinde altmış beş gram protein varken, bu değerin tavuk etinde yirmi beş gramın bile altında kaldığını söylüyor Afrika'nın Canan Karatay hocası ablamız. İlk bakışta uzaktan taze fasulye ayıkladığını düşündüğümüz ve nihayet artık midemize doğru düzgün bir yemek girecek diye sevinirken yine hayal kırıklığı, yine mide bulantısı yaşıyoruz. Ablamızın kızçeleri de annelerine yardım ediyor ve el birliğiyle çekirge haşlama hazırlanıyor. Gündüz çekirge haşlama, gece ise çekirge kızartma yapıp televizyon karşısında Yalı Çapkını'nı izlerken cips çekirdek niyetine ailecek çıtırdatıyoruz diyor. kırk beş dakika kısık ateşte tatlı tatlı pişen çekirge haşlamalar sırayla aile fertlerine ikram ediliyor. Emenike Musa Sow ve Pierre Webo'nun yüzlerindeki mutluluğa bakar mısınız, nasıl da afiyetle götürüyorlar çekirge haşlamayı. Afiyet olsun, löp löp et olsun diyoruz. Açlıktan bazen halüsinasyon görüyor olmalıyız ki tenceredekileri köri soslu makarna zannedip yemeye çalışıyoruz. Neyse ki